Evet arkadaşlar, herkese selamlar Havaların Hâkimi kanalından. Güzel bir tel kuyruk indirdik. Pazar günü Lodos havasında ilk siftahımızı yapacağız bakalım kısmetse. Kenarlıkta. Yem falan attım biraz gelmiyor. Kümesi açtım öyle bekliyorum. Belki kümese girer edasıyla beklemedeyim yani anlayacağız. Bakalım. Burada da kuşlar sakmaya başladı. Bakın. Kümese girecek tel kuyruk. Lan dur be. Kümese çok bakıyor. Yalnız biraz çabuk olursan iyi olacak tel kuyrukçuğum. Sana zahmet. Ötekilerini oynatamıyoruz. Hadi gülüm. Lodos kuşları biraz akıllı oluyor. Ayar kuşlar kaydığı için genelde çabuk teslim olmuyorlar yani. Dur bakalım bugün neler çıkaracağız. Evet, atmaca. Ne biçim acıkmış vallahi, kuşların peşinden koşuyor. Böyle bir şey yok ya, hareketlere bakar mısın? Üf, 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 üf. Acayip seri uçuyor ya. Çok acıkmış sanırım. Son demlerini oynuyor. Hadi bakalım, dağıldı. Hop. Evet, gene alamadı. Bir tane alsa da biz de rahat uçursak bari bugün. Şöyle delirmiş gibi. Yine bir yere gidiyor, bir kuş gördü. Hadi be tel kuyruk sen de yavrum benim.
Kalkacak ya. Demin ne güzel kümese niyetlenmişti. Kalktı. Biraz daha uçsun bakalım. Tek kapatmadan videoyu indirmeyi deneyeceğim o zaman. İnecek. Gel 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 gel. Aşağı kayıyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şşt. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu sefer arkaya bir yere kondu herhalde. Gel gel gel, yavaş yavaş, kalkmayın birden öyle. Gel, evet burada. Kümeste son oluyor ama kapatmayacağım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ben çatıya kondum. Evet şurada. Gel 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 gel.
Uçuyor. Gel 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 gel. Hadi be şerefsiz. Karşı çatıya indi. Bak şurada. Biraz da mücadele eder. Ondan sonra kümese girer diye tahmin ediyorum. Yem de yemiyor ya. Yem yese hamle yapacağız ama. Dur bakalım nasıl sonuçlanacak. <laughs> Hem meraklı hem ürkek. Gel oğlum gel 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 gel. Yalnız bugün atmaca tehlikeli. O bir tane kuş almadan rahat uçuramayacağız biz. Rüzgar olduğu için kuşlar da havaya kaçıyor. Her şey onun elinde oluyor yani. Hadi lan. <laughs> <laughs> Evet, çatıya indi şimdi o. Yanında kuşların yanında. Yem atmayacağım, yine kümese girmesini bekleyeceğim. Yem attı mı kalkma şeyine giriyor. Yavaş yavaş yürür, acelemiz yok. Yavaş oğlum, uçmadan gel, yürüyerek gel ya. Kovalıyorlar mı? Evet, bir tane de bir akbaş sarkıyor. Ama oynatamıyoruz. O ayrı kalktı gene şerefsiz. Gel gel gel. Gel, gel, gel. Yine arkaya kondu. Uydu geldi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi be. Gel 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 gel. Son anda toparladı. Telliyi yakaladım da. Gel. Gel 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 gel. Yine kuşların yanına indi. Kümesin arkasında. Tekrar bir yem atmayı deneyeceğim bakalım ne yapacak. Yok ya, yemle hiç işi yok. Hiç. Hiç bakmıyor yeme. Biraz yavaş gelin lan. Sanki saldırıyorlar gibi geliyorsunuz ya.
Ben videoyu şöyle bıraksam arkadaşlar, fazla uğraştırdı bu. Artık yakalayalım yani kısmet olursa. Size iyi seyirler. Muhakkak birkaç kere daha kalkar iner herhalde. Yine karşı çekiye kondu. Dur bakalım nasıl final bitecek. Martı dur oğlum dur. Hemen girme devreye. Ama yumuşadı biraz daha. Sanırsam bir daha inerse kümese girecek. İn, in kalk in kalk yoruldu hep. Acayip rüzgar çıktı.
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Eğer indirirsem tekrar açarım. Biraz aşağılara gitti. Evet arkadaşlar, Havaların Hakim kanalından devam. Deminki tel kuyruğu yakaladım. Buyurun. Çok damarlı olabilirsin ama benim çatıda olduğumu unutma. Güzel tel kuyruk. Evet, Lodos'ta yine sahnelerdeyiz. İlk kuşumuzu yakaladık. Bakalım kaç tane yakalayacağız bugün. Herkese iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun.